Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, sizler için Baba dizisinin çok güzel bölümlerini çektik. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Baba dizisinde Kadir ve İlhan birbirine giriyor, birbirini dövüyorlar. Kadircan sevgilisini öldürdü mü? Kadircan ailesi çok zor durumda kalıyor. Kadircan'ın babası kalp krizini geçirdi. Evet arkadaşlar, Kadircan şimdi ne yapacak? Bu tür videolarımı izlemeye devam edin. Bizi takipte kalmayı unutmayın. Sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar.